Otoparka aracı bırakmayabilip iki yüz metre yukarıda boş bir alana da park edebilirsiniz. Zaten tabiat. Kendi motosikletiyle gelmiş mesela kişi. Ona izin veriyorlar. Araçlara izin vermiyorlar ama. Kendi aracınıza giremezsiniz. Burada elektrikli bisikletler var. Geniş lastikli olan. Bir de onlarla Blue Eyes'a ulaşıma izin veriyorlar. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş İstanbul'da havanın bugün otuz sekiz otuz dokuzu bulacağı söylendi. Burada olmak bu serin havada Blue Eye'a gelmek.